Okan Buruk'tan tarihi performans. Antalyaspor'u 2-1 ile geçen Galatasaray'da teknik direktör Okan Buruk tarihe geçti. Genç teknik adam, 1959'dan bu yana üst üste 12 maç kazanan ilk teknik adam olarak Galatasaray tarihindeki yerini aldı. Antalyaspor'u sahasında 2-1 ile geçen ve zirve yürüyüşüne devam eden Galatasaray'da teknik direktör Okan Buruk da önemli bir başarıya imza attı. Sarı Kırmızılı takıma bu sezon gelen 49 yaşındaki teknik adam, 1959'dan bu yana Galatasaray'da üst üste 12 galibiyet alan ilk teknik direktör olarak tarihe geçti. Okan Buruk'un söz konusu serisinde Galatasaray Lig'de 9, Türkiye Kupası'nda ise 3 galibiyet aldı. Öte yandan Süper Lig'de arka arkaya 9 galibiyet alan Galatasaray, Giresunspor'u yenmesi halinde tarihinde ilk defa Süper Lig'de arka arkaya 10 galibiyet alacak. Kanalımıza abone olun ve bizimle birlikte spor dünyasını takip edin. Teşekkürler.